Herkese selamlar. Tarot Meleği YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bu videoyu çok fazla uzun tutmayacağım. Yani böyle 10 dakika, 15 dakika vesaire tarzında sırf dakikaları doldurmak için böyle boş boş konuşmayacağım yani. Bu videoda karşındaki insan seni gerçekten sevmiş mi yoksa seninle oyun mu oynamış? Bunu inceleyeceğiz. Şimdiden beğenmeyi, aldım kabul ettim yazmayı, abone olmayı unutmayın. Hızlıca hemen destelerimi karıştıracağım ve sizler için açılımı gerçekleştireceğim. Bugün 3 tane farklı desteğiyle açılım yapacağım. Çünkü daha detaylı, daha kolektif ve daha güzel bir video ve açıklayıcı bir video olsun istiyorum. Hemen şuradan 6 tane kartımı seçtim. Diğer destemi de alıyorum. Hemen buradan da seçeceğim 6 tane kart. Bakalım karşındaki insanın düşünceleri ne? Yani seninle neden böyle? Neden bu şekilde ilerlemeyi tercih ediyor? Neden ayrı bir şekilde ya da platonik bir şekilde devam ediyorsun şu anda? Yani nedenleri birazcık araştıracağız. Hemen. Bu arada çekmemi istediğiniz kolektif videolar varsa onu da videonun alt kısmına ekleyebilirsiniz. 4 tane de melek mesajı çekeceğim ve hemen destelerimi şöyle çekeyim. Yavaş yavaş anlatmaya başlayayım. Şimdi burada gördüğüm kadarıyla aslında karşındaki insan sürekli seni bir yoklama içerisinde. Yani bir geliyor, bir gidiyor, bir dengesiz hareketlerde, bir bitirdiğini söylüyor, bir tekrardan başlamak istediğini söylüyor ya da birileriyle sana haber yolluyor ya da o haberden sonra tekrardan bir durgunlaşıyor. Yani ben burada gördüğüm kadarıyla aslında karşındaki insanın tek derdi aklındaki soru işaretlerinin net olmamasından kaynaklı. Çünkü aklında bu insan şu anda bu ilişkiyi gerçekten istiyor mu yoksa istemiyor mu? Bunu henüz kararlaştıramamış. Çünkü burada gördüğüm kadarıyla karşındaki insanın geleceğe yönelik endişelerinin olduğunu görüyorum. Yani geleceğe yönelik endişeler nedir? Bu kişi seninle evlenmek istiyor olabilir ama maddiyat konusundan çekiniyor olabilir. Ya da ailesinin seni istemeyeceğini düşünüyor olabilir. Ya da ailevi bir probleminden kaynaklı Ya da üçüncü kişilerin söylemlerinden kaynaklı aklı karışıyor olabilir. Yani ben burada gördüğüm kadarıyla aslında bu insan kendini uyanık zannediyor. Fakat pek de uyanık bir insan değil. Çünkü hep çevre etkenlerinden dolayı birazcık böyle gelgitler yaşıyor ve aslında bu arada yıpranan kişi sensin olarak çıkıyor. Tekrardan bir adım atma durumu var. Aslında bu insan seni gerçekten kendi içerisinde seviyor. Çünkü sevmese zaten bir adım atmaz. Zaten üçüncü kişilerin söylemlerini, cümlelerini herhangi bir şekilde kafasına takmaz. Zaten bu şekilde ilerlemez. Bu şekilde ilerlemesinin sebebi, evet, bu insanın aklındasın, düşüncelerindesin, karmaşık dünyasındasın. Çünkü bu da seni sevdiği için. Her şey diyebilirsiniz, of Can ne saçmalıyorsun, hani bu insan gerçekten beni sevdiği için mi beni üzüyor? Evet, bunu demekte çok haklısınız ama bu insanın ilk önce çevresinden arınması gerekiyor. Bu da birazcık zamanla olacak olarak görünüyor. Hani derler ya, ilişkinin tamamen sağlam olması için zorlu yollardan geçilmesi gerekli diye. Aslında gördüğüm kadarıyla şu an siz bu zorlu yollardasınız. Yani gördüğüm kadarıyla bu zorlu yolları geçtikten sonra zaten sizin ilişkiniz tekrardan ileriye yönelik devam eder olarak görünüyor. Bu kişinin de hayatında şu anda üçüncü bir kişi enerjisi görmüyorum. Üçüncü bir kişi enerjisi varsa da bu zaten gördüğüm kadarıyla birazcık askıda kalacak. Yani o kişiyle de zaten ilerleyemeyecek. Yani ben burada gördüğüm kadarıyla bu kişinin maddi hayatında ya da iş konusuyla alakalı da belirli sıkıntıların olduğunu görüyorum. Yani tamamen bu insan kendisini maddiyat anlamında güçlü hissetse, psikolojik anlamda kendisini hazır hissetse zaten seninle ileriye yönelik devam eder olarak görünüyor. Ama dediğim gibi şu anda bu kişinin aklında sevgisel anlamda durumları var, düşüncesel anlamda durumları var. Bu insanın kalbindesin. Zaten kalbinde olduğun için bu insan bu tür gelgitleri yapıyor. Ve burada gördüğüm kadarıyla evet, seninle şu anda oyun oynamamış, seni sevmiş ama bu sevgisi birazcık sizi ileriye yönelik götürecek bir sevgi değil olarak çıkıyor. Birazcık da zorlu yollardan geçtikten sonra bu kişinin bağlantısı, bu kişinin düşünceleri, bu kişinin sevgisel anlamda durumları tamamen sabitleşecek ve tamamen güçlenecek olarak görünüyor. Güçlendikten sonra da zaten tamamen sana adım atacak olarak görünüyor.
Şimdi melek kartında ise bakın en son kartta kaygılanacak hiçbir şey yok kartı geldi. Yani bunun anlamı aslında sen güvendesin. Bu durumu birazcık akışa ve ilahi adalete ve evrene bırakman gerekiyor. Evrenin kusursuz düzeni kontrolü altındasın. Olası en yüksek sonucun çaba sarf etmeden sana ve senin vasıtanla akmasını sağlamak için sadece durumu sevgi dolu duygu ve düşüncelerle doldur. Yani bir önceki kartlara da baktığım kadarıyla sen birazcık kabullenemiyorsun onun senden gitmesini ya da onun senden şu anda bir şeyler beklememesini birazcık kabullenemiyorsun. Kabullendiğin için de olumsuz düşüncelere giriyorsun. Olumsuz düşüncelere girdiğin için de bu iş birazcık sarpa sarıyor aslında. Burada gördüğüm kadarıyla eğer ki karşındaki insana her geldiğinde hakaret ediyorsan ya da her geldiğinde bir kavga oluyorsa bunları yapmamaya çalış. Kendini sadece akışa bırak ve kendini sadece duygularına bırak olarak çıkıyor burada. Hizmete odaklan ve dinle kartı gelmiş. Dinle kartı da şudur. Zihnini susturman gerekiyor. Çünkü zihninde çok fazla soru işaretleri var. Bu soru işaretlerini çok fazla kafana takıyorsun. Kafana taktıkça da aslında hep bir olumsuzluk içerisine giriyorsun. Zihnini sustur. Sevgili insan ve her şeyin gözetlediğini söylediğimizde nazik güvencemize kulak ver. Arzunun tezahürünün eksik yapısı konusunda endişelenmeyeceksin. Sessiz ve alıcı bir hal içinde kal. Sessiz bir zihin ve beden bizi çabuk ve açık bir şekilde duyar. Senden isteğimiz bu. Sadece dinle. Bakın kartlar aslında o kadar birbiriyle bağlantılı kartlar ki. Dinle, kaygılanacak bir şey yok. Kabullen ve hizmete odaklan. Yani ruhun sadece sevinçle hizmet etmeyi ve daimi bir saadet ırmağında yüzmeyi arzular. Yani aslında sen bunlara layıksın. Yani sen sadece zihnini susturman gerekiyor. Olumsuz düşünmemen gerekiyor. Ve son olarak birkaç tane daha kart seçmek istiyorum. Bu ilişkide aslında sen yine gözetim altındasın. Karşındaki insanın gözetimi altındasın. Yani karşındaki insan seni stalkluyor. Her ne kadar araya üçüncü kişiler soksa bile aslında seninle güzel bir şekilde ilerlemek istiyor.
Ama dediğim gibi hep olumsuzluklar, hep olmayacak olaylar birazcık sizi bulmuş. Umarım bu olaylardan kurtulmanız dileğiyle. Umarım bütünün hayrına olmuştur bu açılım. Umarım sizin fikirlerinizi, sizin güzel düşüncelere girmenize sebebiyet verir bu açılım. Umarım hayrını görürsünüz bu açılımın. Eğer ki memnun kaldıysan mutlaka yorum bırakmayı destek için, takip etmeyi ve mutlaka ama mutlaka videoyu beğenmeyi unutma. Görüşürüz. Kendine çok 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 iyi bak. Çekmemi istediğin kolektif videolar var ise de bunları mutlaka yorumlara yazmayı unutma. Görüşürüz. Kendine çok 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 iyi bak.